Cassandra'nın kendini iyileştirme gücü. Şifası, Wolverine'inki gibi pasif olarak çalışmıyor. Peki, Juggernaut miğferini taktığında neden ortadan kayboluyor? Cassandra'nın rejenerasyonu, Profesör H genetik olarak bağlı olsa da, yetenekleri oldukça farklı. Profesör X başkalarının düşüncelerini uzaktan okuyup etkileyebilirken, Cassandra benzer etkilere ulaşmak için elini başkalarının beynine sokmak zorunda. Cassandra'nın bu gücü, tek bir hareketle Human Torch'un etini kemiklerinden ayırmak için kullandı. Wolverine ona arkadan saldırdığında ve onu yaraladığında, başlangıçta korku göstererek kendi savunmasızlığının farkında olduğunu gösterdi. Ancak, zihni bilinçli kaldığı sürece, zihinsel gücünü kullanarak vücudunu Wolverine'in pasif şifa gücünden daha hızlı iyileştirdi. Profesör X'in telepatik etkisini engellemek için tasarlanmış olan bu miğfer, Cassandra'nın kendi kendini iyileştirme yeteneklerini de engeller. Miğferi taktığında zihinsel güçlerini kapatır ve kendini yenileyemez hale gelir.